Şimdi haberlerden hepinize merhaba. Bugün yine özel bir röportajla karşınızdayız. Biliyorsunuz haftalardır yayınlarımızda neredeyse her yayında işliyoruz hekimlerimizin sorunlarını. Sağlıkta şiddet var. Hekimlerimizin eğitim sorunları var. Hekimlerin çoğu Türkiye'den gidiyorlar. Hastanelerde artık doktor bulunamıyor. Hastanelerde randevu almak zorlaştı. Bazı hekimler diyor ki hem hekim kalitesi düşüyor hem de hekimlerin sayısı düşüyor. Hem gittikleri için, ülkeden gittikleri için hem de tıp eğitimi Türkiye'de artık neredeyse böyle bir fabrikasyona dönüştüğü için hem tıp eğitiminin kalitesi düşüyor hem de biz iyi sağlık hizmeti alamamaya başladık. Peki bunun nedenleri ne? Gerçekten de durum düşündüğümüz ya da söylenildiği kadar vahim mi? Bunun bize ileride nasıl sorunları olarak olacak? Sağlığımız üzerinde nasıl etkileri olacak? İşte bütün bu soruların cevaplarını işin uzmanından, bu konularla ilgili çok yazıp çizen, bu konuya en hakim insanlardan birinden dinleyeceğiz. Profesör Doktor Sayın Oktay Banlı, genel cerrahi uzmanı. Ben şimdi hemen onu yayına da alayım. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ ol. Çok teşekkürler Serhat Bey. İyiyim, sağ olun.
Şimdi hocam biz yani hep her programda konuşuyoruz. Her haber bülteninde konuşuluyor. Her gün sağlıkçılarla ilgili, sağlık düzeniyle ilgili bir haber var. Tabii Covid'in etkisi de var, o başka ama onun dışında sağlıkçılara şiddet var zaten hep gündemimizde. Ama bir taraftan da hekimlerin ülkeden gittiğini biliyoruz. Bir taraftan da hastaların hekime ulaşamadığını biliyoruz. Hastanelerde, özellikle devlet hastanelerinde randevularında hekim bulamıyorlar. Burada bir sağlıkta bir kere önce şöyle başlayalım bence. Genel bir konuşalım. Genel bir kaos durumu var. Sanki böyle bir işler iyi gitmiyormuş gibi görünüyor. Ne diyorsunuz?
Yani işler iyi gitmiyor tabii. Bir dönem gerçekten iyiye gidiyordu. İyi giden şeyler de var. Onu da bir sistemi değerlendirirken artılarıyla eksileriyle de değerlendirmek lazım.
Tabii.
Topyekün kötü, topyekün iyi demek yerine objektif olmaya çalışıyorum her zaman.
Tabii.
İyi giden şeyler de var. Ne bileyim çok iyi hastaneler yapıldı, sağlığa ciddi yatırım yapıldı, devlet de çok yatırım yaptı. Kamu hastaneleri, şehir hastaneleri bazında büyük yatırımlar var. Özel sektörün büyük hastanelerimiz var. Çok iyi hekimlerimiz var. Çok iyi ameliyatlar yapıyor ve şu anda size şunu söyleyebilirim. Avrupa'nın, Orta Doğu'nun ve Kafkas Cumhuriyetlerinin pek çok hastası artık Türkiye'ye geliyor.
Hı hı.
Bundan emin olabilirsiniz. Benim Amerikalı hastalarım var, Kanadalı hastam var, İngiliz hastam var vesaire.
Hı hı.
İyi giden taraf şu ki Türkiye'de çok kalifiye, çok iyi, çok iyi bir hastanecilik, çok iyi hekimler, çok iyi cerrahi var.
Tabii. Hı hı.
Bunlar işin artı tarafı.
Evet.
Bu bir birikimdi, bu bir donanımdı. Bu topyekün hem hekimlerin kendine ve sağlığa yaptığı, eğitimine yaptığı yatırım, hem kamunun hem de özel sektörün yaptığı yatırımlardı. Bir yandan çok iyi gidiyoruz gerçekten ama bir yandan da bazı şeyler çok kötü gidiyor.
Herhalde bugün kötü gidenleri konuşacağız. İyi gidenler zaten inşallah iyi gitsinler, daha da iyi olsunlar.
Evet. Yani biliyoruz zaten çok iyi hekimlerimiz olduğundan hiç şüphemiz yok. Bu konuda zaten şüphemiz yok. Başkaları geldiği zaman Türkiye'deki birçok hastane, özel hastaneler dahil olmak üzere yabancı hastalar geliyor, memnun ayrılıyorlar, onları memnun ediyor hekimlerimiz. O konuda bir sorun yok ama bizim haberlerimize yansıyanlar birazcık, evet dediğiniz gibi kötü şeyleri mecburen konuşuyoruz. Haberlere yansıyanlar değil mi? Çok kötü haberler de yansıyor.
Tabii yani bu bir günde gelinmiş bir süreç değil Serhat Bey.
Hı hı. Tabii.
Bu şöyle başladı esasen.
Hı hı.
Öncelikle bu sağlıkta dönüşüm programıyla bütün hastanelerde, özellikle de kamu hastanelerinde hekimlerin özelde çalışması yasaklandı.
Hı hı.
Biliyorsunuz ofisleri kapatıldı. Herkes kamu hastanesine ya da dışarıya çıkacaksın diye bir yol ayrımına getirildi.
Hı hı.
Ve kamuda çalışan hekimlerin denetlenmesi, acaba bunlar dışarıda çalışmıyorlar, içeride de iş yapmayacaklar mı diye bir performans sistemi, bir puan sistemi, bir de denetleme için SABİM diye bir sistem getirildi. Yani hani siz aldığınız hizmetten memnun değilseniz bize şikayet edin, biz onların kulağını çekeriz, gerekeni yaparız manasında böyle bir hat kuruldu.
Hı hı. Hı.
Ve önce insanlar gelip homur homur ettiler.
Evet.
Sonra başladılar SABİM'e şikayet etmeye. Bir baktılar devam ediyor bu iş. Hekimleri demoralize ediyoruz SABİM yoluyla. Onları kulağını çekiyoruz, şey yapıyoruz. Ondan sonra bu iş ufak ufak tartaklamaya başladı. Oradan da bir şey çıkmadı. Çünkü gidiyorsunuz ya işte annem gelmişti, çok şöyle oldu, böyle oldu. O an gergindim, o an çok canım sıkıldı falan deyip hep öyle bir anlayışla böyle bir vatandaşa yaptıklarının yanına kar kalır gibi.
Hı hı.
Sonra hastanelerde cam çerçeveler inmeye başladı. Yine de bir şey olmadı. Sonra bıçaklanmalar, yani bıçaklanmalar, kurşunlanmalar, öldürmeler başladı.
Hı hı.
Bu sefer de artık önünü alamıyoruz. Niye? Çünkü şöyle bir algı oluştu. Siz bir hastaneye giderseniz, özellikle de bu kamu hastaneleri için böyle, aynı insanlar özelde bunu yapamıyorlar, onu söyleyeyim.
Hı hı. Değil mi?
Giderseniz orada sizi bekleyen hekimler var. Onlar sizin için oradalar. Sizden aldıkları
Sizin hizmetçiniz, onlar sizin hizmetkârınız, onlar size karşı çıkamaz.
evet, yani maaşını sizden alıyorlar.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Onlardan gidin hizmet alın. Alamazsanız da bize haber edin. Biz aldırırız algısını oluşturdunuz.
Hı hı.
Ve ondan sonra da önünü alamıyoruz şimdi. Niye? Çünkü o olaylar, o şeyler yapanın yanına kar kaldı. Çünkü bizim insanımız şuna bakar.
Evet.
Yapana ne oldu? Yapana bir şey olmadı. Gitti serbest bırakıldı derseniz bunun önünü kesemezsiniz. Şimdi Serhat Bey bakın.
Hı hı.
Türkiye'de %0,5 ila 1 şizofren var.
Hı.
%4 ila 6 kişilik bozukluğu var. Eğer 100 tane hasta o gün gördüyseniz ortalaması 5 derseniz 5 tane problemli insan var.
Acile 300 kişi geldiyse 15 tane problemli insanlar var ve siz bu insanlara, siz acilde her türlü olayı çıkarabilirsiniz. Oradaki doktora, oradaki sağlık personeline her şeyi yaparsınız derseniz ve kafasında o olguyu oluşturursanız onlar da camı çerçeveyi kırarlar, hızını alamazlar. Yani olay şu oldu bence.
Hı hı.
Dokunulabilir, şikayet edilebilir, tartaklanabilir, her türlü şiddete maruz kalabilir ama sonuçta da bir şey olmuyor arkadaşa geldi ve bu yüzden önleyemiyoruz. Çünkü bir algı oluştukları zaman bunu düzeltmek çok kolay değil. Eğer en baştan bu sağlıkta saldırıları yapanlara çok ağır cezalar verilmiş olsaydı kimse buna cesaret edemezdi.
Hı hı. Cezasızlık var diyorsunuz.
Kesinlikle bir şey var. Cezalarda hiçbir caydırıcılık yok. Şimdi geldi o gün ya iki tane polisin önünde Aydın'da hasta geldi, oradaki doktora kafa attı, kafa attı, kafa travması veya mermerle kafasına vurdu.
Hı hı.
Yanında polis memuru vardı. Hasta şeye gitti, götürdüler. Mahkeme hemen serbest bıraktı. Ardından Twitter yıkıldı. Adamları tekrar tutukladılar.
Tabii, sosyal medyadan tepki gelince oluyor zaten.
Yani hamile bir hemşire hanımın başına geleni duydunuz hepiniz. Bir aile, ya bu erkekliğe de sığmaz, insanlığa da sığmaz.
Evet, evet. Çok üzüldük. Hı hı.
Ya normal bırak sağlıkta normal insanın da yapacağı bir şey değil. Hamile bir kadını 4 kişi tekmeledi. Serbest bırakıldı. Sonra yine tekrar tutuklandı. Burada şöyle bir problem var. Bir kere az önce anlattığım kişilik bozukluğu olan, problemli olan ve cüret bulan bu cahil cühela kesim diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Sağlıkta şiddeti bir hava, bir böyle şey göstergesi halinde. Ya gittim dağıttım yani lafımı da söyledim iki tane.
Ha, tabii ama onları teşvik edenler kimler tabii? Biraz siyasi olarak bir teşvik de var burada tabii.
Ya siyaseten, siyasi kurumun da kendisini, evet biz hepimiz vatandaşın hizmetkarıyız. Bu bir mantık ama hekimleri bu şekilde ayak altına aldırırsanız, önüne atarsanız bu kesimin, onlar da parçalar. Biraz buradaki tavrı doğru kurgulamak lazım. Maalesef orada bir şey hatası oldu. Mantık hatası var. Yani hekimler işini yapan profesyonel insanlar, bunun için çok üst düzey eğitim almış insanlar.
Hı hı.
Yani bunlara da bir hizmetçi muamelesi, bunlara da böyle bir ayağa düşürme muamelesi başladı ve bunun önünü alamıyoruz gerçekten.
Evet.
İşte söylediğin gibi her gün birkaç tane benzer olay yaşıyoruz. Çok acı, çok dramatik.
Ya, maalesef hocam aynen yani her gün böyle bir haber oluyor. Şimdi bunlar üst üste binince tabii sadece bu değil sorun. Şimdi siz anlatırsınız ama hekimlerin de artık burasına geldi değil mi? Hekimler de biner biner, yani birer birer değil biner biner ülkeden gitmeye başladılar.
Tabii, tabii, tabii. Biner biner, evet.
Yani hekimler, sağlıkta şiddet tabii ki bir nedenlerden birisidir ama neden gidiyor hekimler?
Bakın.
Bu arada hocam şunu da ekleyeyim hemen, onu da siz şey yaparsınız.
Ya şimdi bakın.
Sadece yıllardır hekimlik yapan meslektaşlarınız değil. Mesela tıp öğrencileri de gidiyor. Tıpı bitirenler tus sınavına gitmeden hemen gidiyorlar. Bunlar neden?
Şimdi bakın.
Önünüzde idealler olması lazım. Önünüzde rol modeller olması lazım. Önünüzde sizi o mesleğe teşvik eden güzel modellerin oluşması lazım. Yani niye hepimiz türkü söylerken İbrahim Tatlıses gibi sesi böyle yapıyoruz? Ya çünkü o çok iyi.
Tabii.
Yani hepimiz böyle.
Hı hı.
Yani eski hekimleri düşünün. Yani iyi kazanan, ondan sonra saygı gören, saygın kimlikli insanlar, eski hocaları düşünün. Biz hepimiz onlara öykünerek girdik bu mesleğe. Yani toplum içindeki yerlerine baktık.
Hı hı.
Şimdi diyor ki ya benim asistan arkadaşım şu kadar maaş alıyor, 8-10 bin lira maaş alıyor. Bir şey kazanmıyor. Zar zor bir araba almış, almamış. Ondan sonra 300 tane hasta bakıyor. 5 dakikada bir hasta bakıyor. Para yok, pul yok, itibar yok. Bu çocukları tutamazsınız ve bu çocuklar şimdi akıllı çocuklar.
Evet.
Hepsi zeki çocuklar. Bir senede öğrenecek çocuklar.
Evet.
Bunlar üniversiteye girmişler. İlk 20 bin, 30 bine girmiş çocuklar. Yani öbürüsü gibi çaresiz değil ki. Aklı olan çaresini bulur ve yurt dışına gitmek çarelerden birisi.
Hı hı.
Şu anda benim bir doktor arkadaşım dün aradı. 6 tane asistanımızın 3'ü Almanya'ya gitti dedi. Bak bunların cerrahi...
Evet, en çok da Almanya'ya gidiyorlar. Almanca kursları şu anda doktorlarla dolu.
Tabii. Ve şunu söyleyeyim size, yani Almanlar da Türkiye'de hekimliğin çok iyi olduğunu, iyi düzeyde olduğunu, bu öğrencilerin seçme olduğunu biliyor. Almanlar aptal değil. İyi hekimleri, potansiyeli olan, kapasitesi olan hekimleri biraz dili öğrenin gelin diyor.
Tabii.
Hepsini kabul ediyor. Denklik falan da aramıyor, onu da söyleyeyim. Ve şu an geçen yıl 1400, bu yıl kaç tane olacak bilmiyorum. Herkes harıl harıl Almanca çalışıyor. Yani şunu demek istiyorum.
Evet.
İtibar görmediğiniz yerde, önündeki örneklere imrenmediğiniz, öykünmediğiniz, imrenmediğiniz bu rol modellerde bu çocukları tutamazsınız. Yani o kadar üzücü ki benim kızım da tıp öğrencisi.
Evet.
Yani onun da arkadaşları var.
Hı hı.
Aynı şeyi ben hem hoca olarak hem baba olarak görüyorum. Ya bu çok acı, bu çok dramatik bir şey. Bu hekimler bu ülkenin en iyi okumuş, en seçkin, en itibar gören mesleklerinden biriydi. Yazık ki onu da bitirmek üzere. İşte yazıyorum sık sık.
O zaman yani siz de yazıyorsunuz sık sık. Evet, yani ne olacak? Biz şimdi birincisi hekim bulamayacak mıyız? İkincisi iyi hekim de bulamayacağız galiba. Biraz sonra tıp eğitimini de konuşuruz.
Şimdi siyaseten böyle bir çözüm geliştirilmiş. Onu söyleyeyim sana. Türkiye'de 134 tane tıp fakültesi var. 5 tanesi yurt dışında olmak üzere 139 tıp fakültesi var. Şu anda tıpta okuyan öğrenci sayısı 110 bin.
110.000.
Evet. Türkiye'de kaç hekim var derseniz şu anda 180 bin hekim var. Yani Türkiye Cumhuriyeti 1923'ten bu yana 100 yılda 180 bin hekim yapmış. Biz 5 yılda 110 bin tane daha yapacağız.
Yani bir dakika hocam, doğru mu anlıyorum? Bu çok acayip bir rakam gibi geldi bana. Yani şu anda <laughs> toplam doktor sayısı 180.000.
Doğru. Ya bu benim
Biz bunun neredeyse tamamı kadar tıp öğrencisi yetiştirmeye çalışıyoruz şu an.
şu anda öyle. Bu doğru çünkü bu rakam benim rakamım değil. Yok başkanı verdi.
Evet. Tabii.
İnternette yazdı biliyorsunuz. Şimdi bakın.
Yani ne yapıyorsunuz? Giden gitsin, kalan sağlar bizimdir. Yani devlet de kendince önlem alıyor. Çünkü tıp çok cazip bir okul.
Tabii.
30 bin kişi alsak 30 bin de girer. 18 kişi alsak 18 bin de girer. Şu anda siyaset veya bu işin şeyini dizayn edenler hani sayıyı artıralım diyorlar. Ben sayının artmasından şey değilim, şikayetçi değilim. İhtiyaç varsa artırabilir. Peki kaliteyi artırabilecek miyiz? Yani hastanesi olmayan tıp fakülteleri var.
Hayır.
Taşra'daki çoğu tıp fakültelerinde hoca bulmak, nitelikli hoca bulmak, nitelikli iş yapan insan bulmak çok zor. Siz ona da aynı diplomayı veriyorsunuz. Hacettepe'ye de aynı diplomayı veriyorsunuz.
Evet.
Ankara Tıp'a da, Çapa'ya da, Cerrahpaşa'ya da, Ege'ye de, 9 Eylül'e de, işte Atatürk Üniversitesi'nde, Kayseri, Antalya, bunlar köklü okullar. Bunların diploması da aynı. 4 yıl önce, 5 yıl önce kurulmuş bir okulun diploması da aynı. Sonuçta doktorsunuz.
Şimdi onu soracağım. Yani çok böyle Türkiye'de biliyoruz ki biz böyle çok da imkanlar iyi olmadan açılan böyle gecekondu tipi bir sürü üniversite var. Yani tıp eğitimi de çok çok iyi olması gereken değil mi? Altyapısının, üniversitesinin altyapısının çok iyi olması gerekiyor.
Ya tabii ya şimdi Serhat Bey siz
Burada biz iyi eğitim verebiliyor muyuz bu hekimlere?
ya tabii ki bakın size şunu söyleyeyim. Diyelim ki siz bir ameliyat olacaksınız. Bu acil bir ameliyat değil.
Hı hı.
Şunu yapma şansınız var.
Hı hı.
Yani eşe dosta ahbaba sorarsınız oraya oraya özel hastane. Ya siz o ameliyatı iyi yapan, iyi yaptığını düşündüğünüz birini bulabilirsiniz.
Tabii. Hı hı.
Ama trafik kazası geçirdiniz.
Hı hı.
Aniden bir beyin kanaması oldu. Farklı bir şehirdesiniz.
Hı hı.
Düştünüz, şuurunuz kapandı. Ani bir iç kanama geçirdiniz. Hangi hastaneye, kimin eline düşeceğinizi biliyor musunuz? Yani tıpta şunu yapamazsınız.
Tabii seçemez.
Tıpta şunu yapamazsınız. Yani birazcık oradan, birazcık buradan da olsun verelim diplomayı, biraz gelişir. Bunu diyemezsiniz. Çünkü sen bir doktora, bir cerraha git hastaneye başla dediğin an şu yetkiyi veriyorsun. Sen istediğin ameliyatı ya da uygun ameliyatı yapmak yetkinliğine haizsin. Ha yapıyorsun, yapmıyorsun, iyi yapıyorsun, kötü yapıyorsun. Bunu devlet denetlemiyor. Dolayısıyla sayıyı artırmış olmak kaliteyi ve hizmeti iyi artırmış olmuyoruz.
Hı hı.
Benim de en büyük feryadım bu değil zaten. Bakın bazı üniversitelerin hastanesi yok. Yazdım işte.
Tıp fakültesinin hastanesi mi yok hocam? Yani tıp öğrencisi hastane mi görmüyor?
Bakın vakıf üniversiteleri var. Vakıf üniversitelerinin bazılarının gerçekten hastanesi yok. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Özel hastanelerle afilyasyon yapmışlar. Şimdi özel hastanede para veren hasta o öğrenciyi orada görmek ister mi? Mümkün değil.
Tabii.
Dolayısıyla öğrenci yeteri pratiği yapmadan o üniversitelerden mezun oluyor. Yani bu çok dramatik. Yani bu masa başı çözümlerle böyle sayıyı da artıralım. Hadi sana da ruhsat verelim. Hadi sana da öğrenci alalım. Kontenjanı da alalım. Yani bu mantıkla olacak bir şey değil.
Yani hocam bir tıp öğrencisi hastane görmeden nasıl mezun olur? Çok korkunç bir, yani dramatik bir şey söylüyorsunuz aslında burada.
Ya hastane yok ama işte gidiyor orada artık hangi doktor arkadaş gezdirecekse, hangisi vizit yaptıracaksa, hangisi ameliyat yapacaksa, hangisi ameliyathaneye sokacaksa bilmiyoruz nasıl bir eğitim.
Hı hı.
Yani bir Söylemem o ki sayı artırılabilir, ihtiyaç varsa artırılabilir ama kaliteyi de artırmamız lazım ve bu kalitenin en azından bir standarda yakalamadan bunlara öğrenci vermemek lazım.
Hı hı.
Yani durum böyle bir çözüm üretilmiş durumda ve vatandaşın gözünde de sayı arttığı zaman, bilgi arttığı, donanım artmadığı zaman, niteliksiz ve vasıfsız hekimler yetiştiği zaman da dolayısıyla hekimlikte gözden düşen işte yani herhangi bir kamu hizmeti veren herhangi bir meslek pozisyonuna geliyor. Yani bak eskiden güzel bir laf vardı, hatırlarsın.
Hı hı.
Hani ne doktorlar istedi ne mühendisler istedi filan diye.
Ha, evet. <chuckles>
Hani bunlar en gözde damat adaylarıydı, hatırlarsın.
<chuckles> Evet.
Ama şimdi hani mühendislik ne olduğunu söylemeyeyim. Yani kaç yüz bin olduğu. Hukuk aynı drama yaşıyor, onu da söyleyeyim. Her üniversiteye hukuk fakültesi verildi. Onlar da öyle. Şu anda son kale, yani son kale demeyelim de son böyle çok itibarlı böyle gözde meslek hekimlikti. Sanıyorum o da bitirilmek üzere. O da sıradanlaşacak. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten Türkiye hekimlik anlamında çok iyi bir altyapıya, donanıma, eğitime, tecrübeye sahip bir ülkeydi. Yani bunu böyle mahvederlerse, böyle darmaduman ederlerse, vasfını düşürürlerse, kaliteyi düşürürlerse yazık ki çok üzüleceğiz. Hep ben üzülüyorum gerçekten bunları duyduğum zaman, gördüğüm zaman. Sağlıkta şiddette o öğrencilerimize, asistanlarımıza, internlerimize, uzmanlarımıza ben kendi adıma çok üzülüyorum. Ben yıllardır bu ülkede hekimlik yapan bir adamım. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Ne acilde gördüm, ne özelde gördüm, ne kamuda gördüm.
Hı hı.
Burada sorunun bir cüret olduğu kanaatindeyim. Böyle bir şeye cüret var ve bu cüret de cezasız kalıyor ve dolayısıyla bunun önünü de bu yüzden alamıyoruz. Ben çok saygın, çok keyifli, çok severek bu hekimliği yaptım ve hala öyle yapıyorum. İstiyorum ki bütün öğrencilerimiz de, bütün internlerimiz, asistanlarımız da bu güzel mesleği severek yapsınlar.
Hı hı.
Bu mesleği sevmemeleri için, bu meslekten uzaklaşmaları için, bu ülkeden uzaklaştırmaları için yapılan her türlü şeyi de çok üzülerek izliyorum maalesef ve biz sadece sorunları dile getiriyoruz. Yapabileceğimiz de başka bir şey yok şu anda.
Doğru hocam. Hepimiz dile getirmeye çalışıyoruz. Yani çok yönlü bir sorun. Hem hastalar için işin olumsuz yönleri var, hem hekimler için olumsuz yönleri var. Toplumsal sağlığı etkileyen yönleri de var. Peki hocam şöyle bitirelim. Yani siz çok güzel şimdi anlattınız. Mesleğin saygınlığının iade edilmesi lazım vesaire ama ne yapılması lazım? Mesela siz diyorsunuz ki tıp eğitimi çok kötü durumda. <clears throat> Bazı tıp fakülteleri kapatılmalı mı? Mesela oradan mı başlamak lazım?
Ben önerilerimi söyleyeyim size.
Hı hı.
Ben son şeyde de önerilerimi söyleyeyim. Daha önce de çok dile getirdim.
Tabii lütfen. Hı.
Bir kere kamu hizmeti alan hekimlere sürekli olarak bir SABİM şikayet hattı baskısı var.
İlgili ilgisiz, gerekli gereksiz binlerce soruşturma açılıyor ve her hekim gidip gidip o sarı zarflara cevap vermek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Değil mi?
Bir kere sağlık hizmeti alan bir kişinin aldığı sağlık hizmetinden mağdur olduğunu, hak kaybı olduğunu düşünüyorsa hak aramak çok kanuni bir şey, çok düzgün bir şey. Gider oradaki hastaneye şikayet eder.
Hı hı.
İkincisi, her türlü mahkeme yolu açık. Avukatını tutar, gider mahkemeye hakkını arar. Bak bu da önemli bir şey. Medeni bir ülkede hak aranmalıdır.
Tabii ki.
Ama şimdi sürekli siz şikayet hatlarıyla apır sapır ilgili ilgisiz. Bugün bir hat görmüştüm. 22 bin tane SABİM'e gelmiş anlamsız şikayet varmış. 22 bin ama o 22 bine de cevap verilmiş, biliyor musunuz? Yani bir kere bu hekimlerin üstündeki bu baskıyı, şikayet baskısı gidip de şu zar zar baskısını kaldırmanız lazım.
Evet ve ciddiye alınmış hepsi, değil mi?
Hastaların da bu hukuki yoldan, medeni ve kanuni bir ülkede bu işler hukuki yoldan olur. O yolu açmamız lazım. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi malpractice diye bir şey var. Ya siz 10 bin lira kazanıyorsunuz ayda, bir ameliyat yaptınız, problem yaşadınız. Ya 10 milyon ceza ödeyebilir misiniz ya? <laughs> 1 milyon ceza ödeyebilir misiniz? Ya bu suçun nevisiyle tazminat nevisi uygun olmalı her şeyden önce.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla niye bu tür malpractice yasalarında problem var? Hastaların haklarını aradığı zaman çok ciddi cezalar geliyor. Hekimin geliri o düzeyde değil. Bunun mantıklı ve makul bir sınıra getirilmesi lazım. Yani özel hastanede çalışıyorsa bu arkadaş, özel hastanenin de burada sorumlu olması lazım.
Hı hı.
Kamunun da sorumlu olması lazım. Peki bunun sonucu ne oluyor biliyor musunuz Serhat Bey? Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Beyin cerrahisi, kalp damar cerrahisi, genel cerrahi, ondan sonra kadın doğum gibi böyle yüksek riskli branşlara %60 kontenjanı boş.
Lütfen.
Yani insanlar cildiyeci olmak istiyorlar, biliyor musunuz? Yani fizik tedavici olmak istiyorlar. Bu malpraktisten dolayı riski yüksek olan, ciddi cerrahi riskleri olan branşlara artık hekim bulmak, asistan bulmak çok zorlaşıyor.
TUS'a bile girmiyormuş değil mi çoğu hekim adayı?
Tabii yani bu bölümler seçilmiyor ya. Ya adam biz idealimizdi cerrah olmak ama şimdi kimse olmak istemiyor. Niye? Bu tür malpraktisi. Bunun makul bir düzeye, kanuni düzenlemeye getirilmesi lazım. İkinci önerim bu. Üçüncü önerim şu. Şimdi bakın çok para kazanmak ve para kazanmayı istemek kötü bir şey değil. Siz herhangi bir müteahhite ya sen kardeşim şu işten 2 milyar dolar kazandın, dur artık bu sana ömrün boyunca yeter diyor musun?
Tabii ki.
Adam iki de orada, orada da, burada da, yolda da, her yerde ortada.
Hı hı.
Bunu suçlamıyoruz biz. Yani çok kazanan bir futbolcuya ya kardeşim sen 25 yaşındasın, nerede lan bu milyon euro aldın diyor muyuz?
Tabii.
Kazansın bir problem. Hekimler de çoluğu var, çocuğu var, çoğu dar gelirli aile çocukları, memur çocukları, köylü çocukları belki daha iyi bir yaşam düzeyi beklentisiyle çalışmak istiyorlar. Gençler bunlar. Ama bunlar kamuda ve kamudaki döner ve para dışında herhangi bir gelirleri yok. Madem böyle bir şey yok, eskiden vardı, biz kazanılmış bir hakkı tam gün yasasıyla kaybettik. Bu hak geri verilebilir. Şu yapılabilir. 4'ten sonra 5'ten sonra gitsin kendi ofisinde 3 kişi birleşip bir ofiste, bir tıp merkezinde, bir özel hastanede, işte ne bileyim bir yerde kamu hizmeti dışında özelde çalışma imkanı tekrar verilmelidir.
Hı hı. Tabii.
Hiç olmazsa bu çocuk bir maaş oradan kazanırsa bir iki maaş da dışarıdan kazanır. Daha bir kendisine, mesleğine bağlı hisseder ve o emeğinin karşılığını almış olur. Şimdi bunu dediğim zaman hemen eski kötü örnekler akla geliyor. Muayenehaneye gitmeden ameliyat etmezlerdi. Muayenehaneye gitmeden doğum yapmazlardı bilmem ne.
Ha, evet.
Evet doğru. Buna da yerden göğe kadar hak veriyorum. Haklı buluyorum. O hekim arkadaşlarımıza da çok kızıyorum. Onlar yüzünden 100.000 tane hekimin elinden alındı bu hak.
Doğru.
Kötü yapanlar için. Kötü örnek örnek olmaz. O zaman devlet diyeceksin ki bakın özel hastaneler cayır cayır korkuyorlar kamudan. Niye? Çünkü ruhsatlarını İl Sağlık Müdürlüğü veriyor. Ruhsatlarını bakanlık veriyor. Yap bakalım 3 kere üst üste bir suistimal, elinden ruhsatını alırlar. Muayenehane ruhsatlarını da İl Sağlık Müdürlüğü veriyor. Kötüye kullanıyorsan, saat 2'de geldiysen, muayenehanede oturduysan, hiç devlette ameliyat yapmıyorsan öbür yıl ruhsatını kusura bakma kardeşim biz devam etmiyoruz. Sen kamuda hizmet vermiyorsun dersin, geçer gider. Bu denetlemeyi yapabiliriz.
Hı hı.
Yapılabilir, hiç de zor bir şey değil. Dışarıda düzgünce 4'ten sonra 5'ten sonra gitsin 2 saat 3 saat hasta mı bakar, ameliyat mı yapar, acilde mi durur, nöbet mi tutar? Ya bu çocuklar da 3-5 kuruş dışarıda bunlar açılmalıdır.
Hı hı.
Üçüncüsü kesinlikle söyleyeyim size. Meslekler Birliği, sendikalar, hepsi bu hekimliğin haklarını ve saygınlığını korumak üzere bir duruş sergilemediler. Bakın tabip odasına bu konuda son derece kırgın ve kızgınım. Tabip odası gerçekten duruş itibariyle hekimlerin değil, kendi siyasi görüşlerinin paralelinde duruşlara ve o konulara işaret etti her zaman.
Hı hı.
Ve hekimlerin bu hakları yenirken, bu malpraktis, bu yasalar devam ederken yazık ki tabip odaları ve Türk Tabipleri Birliği bu reaksiyonu göstermedi ya da çok cılızdı. Başka konularda, kendisiyle alakasız olduğu konularda gösterdiği o cesareti, o şeyi, direnci bu konularda göstermedi ve en hekimlerin hakkını savunması gereken tabip odaları, Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği bu konuda bence sınıfta kaldı.
Hı hı.
Yani bir meslek bu kadar yok edilirken siz o mesleği savunmuyorsanız, sınıfta kalırsanız anlattığınız şeyin hiçbirinin önemi yok.
Hı hı.
Sonuca bakarım ben.
Tabii.
O derneklerin de ve tabip odaların da normal görevlerine, işlevlerine dönmesi lazım. Onun dışında da şunu söylemeliyim.
Lütfen.
Yine bu ülkenin en iyi çocukları bu hekimlikleri seçecekler, seçmeye devam edecekler. Onlar için huzurlu, güvenli bir ortam yapmak, iyi bir eğitim vermek, iyi hekimler yetiştirmek hepimizin görevi ve biz bu konuda üzerimize düşen her şeye hazırız. Bunun siyasetle, şununla bununla bir alakası yok. Çünkü yaptığımız iş siyasi bir iş değil zaten.
Evet.
Biz sağcıyı sağından, solcuyu solundan, öbürünü oradan ameliyat yapmıyoruz. Bizim için hastanın dili, dini, ırkı, cinsiyeti, mezhebi hiçbir önemi yok.
<laughs> Doğru.
Bizim için hasta hastamızdır. Biz bilgimizle, vicdanımızla o hastayı iyileştirmek için elimizden gelen her şeyi yaparız. Bu hekimlik ve hekimlik mesleğiyle ilgili olaya da hep bu gözle bakmak lazım. İşe siyasi bir boyut değil, vicdani, insani ve ahlaki bir boyutta bakmak lazım. Önemli bir meslek, değerli bir meslek, hem sanatın olduğu hem bilimin olduğu bir meslek layık olduğu yere gelmelidir ve bunun için herkes de elinden geleni yapmalıdır. Size de çok teşekkür ediyorum bu konudaki hassasiyetiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam. Aslında özetlediğiniz durumu, yani yapılacak şeyler de belli. Bunlarla ilgili en ufak bir adım atılsa bile belki de hem hastalar açısından hem de hekimler açısından çok şey düzelecek ama böyle bir iradenin gelmesini bekliyoruz. Çok çok teşekkürler.
Tabii kamuda çalışan hekimlerin de özlük haklarının düzelmesi, maaşlarının düzelmesi, diğer meslek gruplarıyla olan karşılaştırmanın da doğru yapılması lazım. Ya el insaf yani
Hı hı.
bir bekçiden maaşı karşılaştırılır mı ya bir uzman hekimin? Yani aynı emek mi? Aynı risk mi? Aynı iş mi?
Tabii ki yani devlet açısından da öyle. Yani bir gün geçen gün şimdi uzatmamak için söylemiyordum ama bir hekim sağlık memuru olmak için Sağlık Bakanlığı'na başvurmuş. Ben hekimlik yapmak istemiyorum artık. Zaten maaşlarımız da aynı oldu. Ben bu stresi kaldıramıyorum. Beni memur yapın demiş. Yani durum gerçekten vahim gibi görünüyor.
Evet, yani bir düzenleme yapıldı biliyorsun, geri çekildi.
Hı hı, hı.
Zannediyorum mecliste de bu konuda dillendi. Sonuçta bakanımız da bir hekim, sorunlara da vakıf olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yeterince de kendisine iletildi. Yani umarım çok iyi düzenlemeler yapılır ve kamuda çalışan hekimlerde, özelde çalışan hekimlerde hak ettiği hem gelire hem saygınlığa hem de huzura kavuşurlar.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Umarım tekrar görüşürüz ve umarım bu sefer daha iyi şeyler, bu konularda yapılan olumlu düzenlemeleri konuşmak için buluşuruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler. Var olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. İşte Profesör Doktor Oktay Banlı anlattı. Türkiye'deki belki de hekimlerin sorunlarıyla ilgili en çok bizi bilgilendiren hocalarımızdan birisi. Sorunlar çok çok büyük. Hekimlerin sorunları çok büyük. Tıp eğitiminde sorunlar var. Çalışma şartlarında sorunlar var. Hekimler artık birer birer değil biner biner yurt dışına gidiyorlar. Almanya'ya gidiyorlar. Almanya'da bunun farkındaydı. Hoca çok önemli bir şey söyledi. Denklik bile aramadan Türk hekimleri çok iyi olduğu için alıyorlar dedi. Biz bu hekimleri başka yerlere kaptırıyoruz. Bir taraftan da hastalar tarafı var işin. Hastalar olarak da hem iyi sağlık hizmetine ulaşamıyoruz hem de en iyi hekimlerimizi başka hekimlerimizin başka yere gitmelerini engelleyemiyoruz. Maalesef belki göründüğü kadarıyla burada tamamen büyük bir zihniyet değişimi gerekiyor. O zihniyet değişimi gerektiğinde de belki de tıp eğitiminde de hem de her şey daha iyi olacak hem de biz hastalar olarak daha iyi bir sağlık hizmeti alacağız. Umarım aydınlatıcı olmuştur sohbetimiz sizin için. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Siz abone olduğunuzda YouTube bunu hemen başkalarına da gösteriyor ve biz de bizim bu yayınımız birçok kişiye ulaşıyor. Daha çok kişiye ulaşıyor. Böylece benim de bu yayınlara devam etme imkanım daha da artıyor. Bundan sonra her zaman ücretsiz olacak olan bu yayınları ben de devam ettirebilirim. Eğer abone olursanız ve daha çok kişiye abone olması için teşvik ederseniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Şimdi haberlerde yine başka bir özel röportajda görüşmek üzere.